Başladık. Aha. Efendim Musti geldi. Kasmana girdik. Kapattım. Böyle yapacağız. Dün biz kaleyi bak ciddi olunca öyle bir yaptık ya, ananı avradını görmeniz lazım. Musti gelmesi lazım. Esra yapıyorum. Nasıl? Evet. Mesela 600'e yakın izlenmiş ben. Aa. Ha beyler, benim bu da ilk son kanalım. Ben ya kendi kanalımdan niye abone olmadım? Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bugün ustamın yaptığı modu göstereceğim. Hadi geçelim. Şu maskeyi de taktı ha. Maske çok iyi ya. Al şu da. Bunu ben de seviyorum. Kanıtı. Ama ben bir ara takayım. Kalebisin yapalım. Ama bak bu oyuncu işaret FM YouTube don't telif please. You king bro, please don't telif.
I only watching this. Beyler bakın ne kadar ilerlediğimizi görün. Daha kalenin bak. Daha zeminini falan yapıyorduk. Baksana. Ne oldu kaleye en son? İçini görmeniz lazım. Daha içini yapacağız. Musu gelsin direkt. Amına koyayım. Yok. Herhalde şurada. Musu gelsin direkt şey yapacağım. Aa, şu videoyu silmeyi unutmuş. Okay. Maxi. Şimdi şey yaptık mı gelir. Allah izlemekse. Arkadaşlar biraz geniş kaldı.
Hani sonra unutmayalım diye söylüyorum. Yersen.
Takım vs ama ben yok chatlerde anlamadım dedim. Gelen kişi hoş geldi. Musti mi geldi lan? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Musti'yi bekliyorum dayı. Seri izleyeyim bari. Sen seri izleyeyim bari ama. Tamam bir dakika. İzliyorum zaten bekle. Evet. Son Speakerman var. Problem yok ya. Bunlar. Oo, tamam güzel.
Evet. TV tuvaleti değil mi? Ha? Yeni bölüm galiba. Yine geldi. Çok iyi oğlum bu şey. Çok iyi yapıyorum bu oynatma. Part 1 bu. Ha, part 2 yeni gelmiş. Hızlı. Taze. Daha yeni fırın açmış. Dur. Bir dakika chat'i halledeyim. Ama kolumu chat'i bug'a girse bug'a sokarız. Part 2. Part 2'ye bakalım. Adam bir saattir filmiz. Lan. Lan. Ha? Ne oluyor dayı bakayım? Dayı ne oluyor? Profesör hangisi? Ne oluyor? Aha. Tamam, güzel yapmışsın. Aha. Oha. Yok. Yani. Çok iyi. Aha. TV geldi. Sen senden geldi. Bu yedi. Uy. Aha aha. Kollarda oynuyorsun ha. Sen sen. Aha. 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 Neyse geldi. Of, çok iyi oldu. Aha. Kim geliyor oğlum tabii. Normalde bu ateş bu arada. Shoot. G-Man şeyi bu. Ama galiba şey geliyor. Mothership diyecektim. Götürüş. Detainer test. Bakalım. Good, good, very good. Kafa ve el oynamış. Çok iyi oğlum. Sorma bana yani. Onu sorma yani nasıl diye. Çok iyi. Sonic. Şimdi Sonic vs bitirdi yani. Ya bir an şöyle bir animasyon sonra. O değilmiş. 13 var. 13. 13'e gerek. 13'ü de mi izleyeyim? 13 part 2 izleyeyim. Güzel ya.
Titan Speakerman kafası niye böyle ayaküstü olmazsa? Ha, G-Man geldi, lazerleri alalım. Titan Speakerman. Ha. Niye bu kadar büyük gözüküyor oğlum? Ha, anladım. Titan Speakerman yine ama Large Titan Speakerman yazsaydı keşke. Daha iyi olurmuş ismi. Aleykümselam. Bu ne lan? Aleykümselam. Bir dakika yıllar. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor oğlum? 1990 ne oluyor ya? O zaman insan vardı oğlum, kameraman yoktu ki. O zaman kameraman yoktu. Dayı ben de böyle eskileri şey yapan böyle bir ara special özel bölümde büyük ihtimalle özel bölüm yapacağım. Yani o bölümde de geçmişi hikayeyi anlarsınız artık. Hafif hafif. Skibidi Toilet'i anladık mesela. G-Man uzaydan geliyor. Astronlara ihanet etmiş. Dünyaya büyük ihtimalle portal açılır ondan. 1 Ocak'ta açılır Roblox. Vallahi bilmiyorum Roblox açarlar mı açmazlar mı? Hadi bize benim tam komşum valla. Saygı Profesör çok iyi. Ne oluyor oğlum? Ana. G-Man mi kaldı lan? Ana. Sen komşuman ne boka yedi? Ha, geldi. Aa, niye dövüyor? Sinirlendi mi ona yoksa yeni birisi diye mi? Dayı ne oluyor skur? Tam bilmem ne bilmem ne, sakın bana şey oldu deme. Oo, edit yapıyormuşsun. Ama inşallah telif yemeyiz. Bunları sen yapıyorsun değil mi? Editleri sen yapıyorsun. Editler sende değil mi? Editleri sen yapıyorsun dayı. Okey. Güzel yapıyorsun. Ananı avradından çıkma. Hı.
Ay, inşallah telif yemeyiz. Oğlum çok iyi. Ya oğlum normal Titan He-Man, bak ciddi söylüyorum, Titan He-Man, tamam mı? Şu haliyle bak şu bak Duchess var ya, Duchess'ı bu haliyle var ya paramparça ederdi. Bak içine sıçardı yani, var ya paramparça ederdi. Paramparça kafasını kopartırdı. Hasarlı olmasaydı koyardı da. Hasarlı haline geliyor çocuğu. Götü yiyorsa gelseydi. Götü yeseydi de önceden gelseydi ilk defa. Götü yemedi ki. Aa Musti. Yes. Yeah motherfucker. Musti. Tamam şimdi. Hoş geldin Musti. Yine dünkü gibi kanka bak hiçbir şey yapmıyoruz. Dünkü gibi ciddi oluyoruz. Bak full ciddi aga. Sen de biliyorsun düşmanlarımız gelecek yakında, biliyorsun sen de. Düşmanlarımız geldiğinde biz böyle cıvıtırsak ooo <clears throat> kafamızı kopartırlar yani, o yüzden diyorum. Hasarlı olmasa Allah'a kavuşurdu ya. Evet doğru. Doğru oğlum ya. Vallahi öyle. TR kamyonda tamam mı? No. Yok. Yok. İndiremem dayı. Uğraşamam. Uğraşamam. Dostlarım. <clears throat> Evet Musti'cim dünyaya gir. Ciddi oluyoruz. Kalemizi yapıyoruz. Bitiriyoruz. Sucuklu tost yapıyoruz. Sonra yağlı bir tost. Yağlı. Ah efekt verir. Bende efekt var aga. Sağ ol. Senin o efekti var ya. O bir tane lazer efekti. Onun full versiyonu var bende. Sağ ol. İsmini söylesen de ben bulurum ki. Tam ismini verirsen bulurum ben. Ona gerek yok. Bende var. O bende var. Onun mavisi, sarısı, her şeyi var onda bende. Sen onu boş ver. Gerek yok. Sağ ol. Onun komple şeyi var anne. Yanma efekti bile var ama. Evet. Dur YouTube'a atacağım bekle. Tamam gerek yoksa. Aha. Bakın kalemiz böyle.
Tamam bence. Kaleyi göstereceğim size şimdi izin verirse. Heh, tamam. Beyler şimdi bir dakika şey de yapayım. Saati de ayarlayayım bir dakika. Heh. Kale böyle şu anlık boş. Böyle. Üste gel diyor. Bakın burası var. Buradan üst kat var. Bakın üst kata gidiyoruz. Üst katı böyle. Üst kat daha böyle. Daha yapım aşamasındayız. Üst katta böyle işte. Dur bakayım bunu kır. Bu niye burada? Çatıda açık var. Kapattık. Yani okey. Dün yapmamıştık daha yapım aşamasını duvarları yapmış. İşte böyle verir. <clears throat> Nasıl? Geri. Şu an Minecraft oynamayı buldum lan nasıl? Gerçek. Gel bir dakika. Gerçek Minecraft denemek ister miyim? Dur, oyun kasıyor biraz. Beyler ben de şimdi ben eskiden indirmiştim. Biliyorum Minecraft indirmeyi. Ama <clears throat> şöyle bir şey var. Benim ne derlerdi ona? Şeyim ben mal gibi onu bir şekilde sıkıştırdım. İndirdiğimde diyor ki bir paketle çıkıştığından dolayı yüklenemedi hatası veriyor. O yüzden Allah yani o yüzden neydi onun ismi? O yüzden şey yapamıyorum. Ne derler ona? Minecraft'ı indiremiyorum, oynayıp şey yapamıyorum Minecraft'ı yani. Bir paketle çakıştığından dolayı yüklenemedi diyor ve o yüzden İnanılmaz kasıyor. Hadi bay bay beyler. Biz kale yapacağız.